Şurada, şurasında zaten oyması var baksana sen. Ağaç çıkmış oradan bak.
Bu.
Hmm. Maneyle vur. Ne olduğunu zaman besbelli diyor ya. Köşeyle vur lan.
Hı. Ne?
Oyması var zaten orada.
Yok boş olmaz. Biz zaten oymayı görmüşüz.
Hı? Sana dedim ki az toprak çıkar adama. Hiç acımamışsın ya. Toprak çok güzel ama ha. Sana kireç taşıyla karışık.
Ya valla.
Ağır değil ama.
Ama ağır değil buranın şu an. Orayla o bir değil bak sana söyleyeyim.
Çıkacak abi.
Ya o çıkarsa çıksın ben.
altmış santimden sonra göreyim seni. Taşın altına altmış santimden mi göreyim?
Çıkabilir abi. Eğer girişi yakalamışsa çıkmaz.
Bununkine de bol kireç atmış.
Bu çocuğu burada ışık tutuyor.
Hala atıyor mu?
Ama sonra yanına gideceksin.
Ya neye gider? Amerika bir ne demek? Sen neye gideceksin? Bura bizim.
Emice en yolu bekçi.
Yo ben oraya, biz oraya oturmuşuz, sen ne zırt pırt ışık veriyorsun bize.
Yani bize onu bekçi.
Ailecek oturuyoruz biz orada.
Yani ailece oraya oturmuşuz, sen ne ışık veriyorsun bize?
Bir kere gözünü korkuttun mu?
Bak benim değil mi?
Yo, öyle diyeceksin abi.
Olur, teşrif olur, meşrif olur. Ondan korkuyorum. Yani bir affedersin bir şey yapmaz. Oraya koymaz onu. Hele bugün dernekte hani ki bana şoföre dil her her kısmı çek.
O ayağının altındakini bir ayağını çekerek kanka oradan. O taş uzun mu yoksa o kadar o kadar mı? Şuraya.
Uzun.
İçeri doğru uzun mu?
O şey burada mı?
Her şey burada.
Belköy.
E, arabada.
E valla bu bence kazmalık daha iyidir. Sen biraz o tarafa gitsen biraz da bu tarafa at.
<laughs> Ya rahatım bozma. Düz tarafa tarafa ya.
Manyak ben öyle de çalışıyorum ya.
İyi, hayırlısı olsun inşallah.
Ha?
Aslan böyle giderse.
Tamam nasıl yapacağım?
Çok şükür abi ya.
Taşları nasıl şey gibi ya.
Abi.
Paket mi?
Aslan kafası gibi.
Tamam abi.
Tamam bak.
Yok sağ ol, senin varsa söyle abi.
Senin numaran.
Görüşürüz abi, hayırlı akşamlar. Selam söyle. Abi.
Tamam.
Ne?
O fatura yok değil mi onda?
Bana evde dedi. Hadi görüşürüz abi.
Fatura yok yani.
Düşecek Hakan öyle yap ha.
Tamam.
Ulan arkadan boşa çıkmaz.
Tamam ben şimdi bakacağım.
Keşke.
Oğlum.
Osimhen.
Evet.
Osimhen gibi çalışıyor lan Hakan. Senin boss'u.
Bakayım üç yüz, dört yüz, beş yüz artık kaç para bilmiyorum.
Osman çalışıyor abi.
Paket.
Vallahi.
Osimhen'e diyor sanki bir hafta diyor zincire vuruyorlar, bir hafta sonra maça bırakıyorlar diyor. Adam diyor nereye gideceğini şaşırıyor diyor.
Adamın ne bacakları kalkıyor.
Ya taş geldi ya.
<laughs> Maça kalkıyor.
Adamın bacağı kadar aa çocuğun şurasından geldi.
Kapıştırdı kapıştırdı.
Ayağına düşer ha, dikkat et.
Atayım mı?
Ayağına düşer.
Hey. O senin gibi var ne Allah.
Abi adam insan gibi çalışıyor iş. Hakan abi dikkat edin ha.
Çok çıkanı gönülden
Yok
Abdurrahim abi.
kuş.
ya.
Abdurrahim abi dikkat edin.
Ayağınıza yuvalanmasın.
Şey değil ya, o kadar büyük değil.
Ayağınıza yuvalanmasın.
Büyük değil de abi dengesiz. Hakan abi istersen yukarı çık yukarı.
Kaçar oradan. Sen kaç da oradan kaçsın.
Değil mi?
Hmm.
Gelmez şunu bana ya.
O taş sanki gelecek gibi duruyor.
Hasan abi gelecek gibi duruyor. Aa, düştü düşecek.
Arkasının taşın böyle var ya, birbirine geçiriyor ha.
Evet.
Diş gibi ya. Aynı diş gibi yapıyor.
Baksana abi.
Yerleştiriyor.
Metin Hasan abi hani benim ufak kız gibi var ya.
He abi. He.
Ben kimseyle şakalaşamıyorum. Hemen kıskanıyorum.
He. Hasan abi o
Hasan abi siyah.
Hayır sen ihtiyaç yok.
büyük taştır ha. Ayağına gelmesin.
Nereden çapraz tamam.
Abi baksana ne kadar büyük.
Altına baksana dümdüz ya.
Şey geldi ya, az bir şey. Şimdi buraya taş olsa bu da gelir.
Evet. Hakan abi dur dur dur.
Şeytan diyor bunu al buraya at, havaya at.
Nerede şeytan?
Yine uy uymuyorum.
Nerede ama?
Gitti gitti.
Şunu buraya koyacağım, sen oradan atarsın oraya.
Dur ya, ben video çekiyorum. Şimdi az bir şey bu tarafa çek. Sonra koyarsın.
Ya bir dur ya.
Tam koy orada dursun. Ben ayağıma tutarım.
Hacı dur. Bismillah.
Ama ters çevir.
Abi birlikte birlikte tutun birlikte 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 birlikte.
Yok yok buraya atacağız. Oraya atacağız dibine bir.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Sen çok yavaş yapıyorsun. Üç.
Tamam abi ben tutuyorum bunu. Sonra atarız tamam.
Benim, benim üçümle senin üçün demek birbirini tutmuyor abi.
<laughs>
İşte.
Yanlarına da beton dökmüş gibi lan Hakan.
Dökmüş abi dökmüş.
Sanki bir yeri kapatmış Nihat abi ya.
Oğlum vallahi öyledir abi ne bileyim öyle. Oğlum coğrafyasına değişik olmuş.
Değil mi?
Öyle
Coğrafya alakası yok ki Nihat abi burayı. Burada bitiyor taşlar. Bu bölümde örülen yer. Az ileride yok.
Şöyle ben varım.
Tam girişin üstünü kapatmış Nihat abi ha.
oldu inşallah ya.
Baksana şu bölme taşlara baksana şuraya. Tam şunun hizasında başka taş yok aşağıda.
Bir de bir an evvel bitirse.
Lan o son zaten ha.
İnşallah. O son taş.
Burada taş yok zaten arkasında.
Değil mi?
Arkasında kum var sanki.
Vursana bir Hakan ya.
Sarı toprak.
Ama şey de yok.
Vur öyle bir yana.
Kirişli şey de yok orada.
Var. Var ha.
Var var taş var.
Yok.
Taş değil ya.
Taş değil mi?
Küçük şey taşları var.
E tamam işte varsa doğru söyle.
Hele hacımda aynı sözcüğü yapıyor.
Oğlum belki kapaktır orada ya. Belki oradan gireceğiz ya.
E valla ben de onu diyorum da.
Sen oraya doğru biraz çalış Hakan.
Oğlum. Hadi çocuk. Yok kızım bana çalışıyor.
Suriyeli diyor ki burada boşluk var ama ne kadar olduğunu ben bilmiyorum aşağıda. Ne kadar gidersen gidersin.
Hadi.
Sert mi orası Hakan? Şey yapı mı orası? Karısı.
Yumuşak yumuşak.
Ora ora şu vuruyorsun tık tık yapıyor ilerisi yukarısı.
Acaba bunu üç var mı? Kop kerim. Var.
Ecaba beni bana kapı.
Nasıl ben söyleme.
Şu aslan kafası gibi duruyor ya.
Kafası?
Şu şu set aslan kafası gibi duruyor.
Aslanın kafası burada. Aslan kafası senin yanında.
Hiç benzemiyor sana.
Aslan abi ayağın altındakine dikkat et ha.
Basıyorum o gitmesin diye işte.
Yani düşürürsen Hakan abi sakat edersin. Hem Osimhen'i bile getirsen Hakan abinin yerine fayda etmez.
Fark etmez sakın abi. Ya oğlum tam da ucun.
Şu.
Bu da bu da kırıldı.
Şu kazağı sana getirmiştim ha. Ha bunu.
Bana mı?
Buna getirmiştim.
Bir getirdi diyor Nihat abi getirdi. Bu bırak ben sosyal diyorsun sen diğer Nihat abiden bahsediyorsun.
<laughs> Aşağı doğru dik koymuş ya.
Tek seferde çıkmıyor.
Niye uğraşma?
Hadi bunu çok. Bu kırır
Ama
He?
ben sana bu tarafa onu ortaya koyuyorum.
Şuradan kır, şunu.
Kırık kırık.
Bu taşları gezdiremeyiz.
Çok o tarafa gitmene gerek yok Hakan.
Buraya su taştır zaten.
He düzeltsin.
Taşı düzeltsin.
Çünkü bu kadar yer büyük, çok toprak çıkar, çok taş çıkar. Aşağı inmemiz bizi zorlaştırır. Bu kadar şeyde. Aşağıya geç ineriz işte. Ne kadar geç inersek o kadar sıkıntı. Ondan başka taş yok mu?
Evet.
Görüyor musun? Taşın soru geldi ha. Geri gelir ha o, dikkat et.
Çok o tarafa gitmene gerek yok Hakan.
Ya buraya su taştır zaten.
He düzeltsin.
Su taşı düzeltsin.
Çünkü bu kadar yer büyük, çok toprak çıkar, çok taş çıkar. Aşağı inmemiz bizi zorlaştırır. Bu kadar şeyde. Aşağıya geç ineriz işte. Ne kadar geç inersek o kadar sıkıntı. Ondan başka taş yok mu?
Görüyor musun? Taşın soru geldi ha. Geri gelir ha o, dikkat et.